Bugünün izlenimi James Allen'dan geldi. Bir insan ne kadar sakin olursa başarısı, etkisi ve iyilik gücü o kadar artar. Zihin sakinliği bilgeliğin güzel mücevherlerinden biridir, dedi. Kendi üzerimize bir çalışma yapmadığımızda sahte kişilikler uygun koşul ve şartlar bir araya geldiğinde sırayla direksiyona geçer demiştik. Zihnimizin gürültüsünü oluşturan da aslında tam burası ve burası bir içsel çatışma alanıdır. Kendi üzerimizde yapacağımız bir çalışmayla bu içsel çatışmayı içsel huzura doğru yönlendirebiliriz. Fakat bu alanda gölge yanımıza bakmaktan geçtiğinden dolayı herkesin cesaretle adım atamayacağı bir alandır. Ben genelde eğitim çalışmalarımda herkese nasip olmayacak olarak söylerim. Dolayısıyla duvara toslamayı, bildiklerini terk etmeyi, putlarını yıkmayı göze alabilenler kendi üzerinde üstün çaba göstererek içsel çatışmayı içsel huzura doğru evriltebilir.